Türk futboluyla, hakemleriyle, yöneticileriyle ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Sadece bugünkü maçta penaltı bize veriliyor, bize verilmiyor, onlara verilirken ne düşünülüyor bunu tam göremedim. Yani penaltı mı değil mi akşama izleriz. Çünkü onlar da saçmaladılar. VAR da saçmaladı. Yani hiçbir şey doğru değil. Adalet sarsıldı. Ya terazi çok yanlış yani aynı ağırlığı koyuyorsun, adam farklı bir şey söylüyor orada. Allah Allah. Yani kafayı yersin o zaman. Aklını oynuyor. Yani pozisyonu görüyorsun. Offside değil. Adam offside verir, golü iptal ediyor. Bize olması önemli değil. Veya penaltı değil, penaltı veriyor. Sonra bunu VAR'da görüyorsun. Allah Allah diyorsun. Onu da söylemiştim. Hatırlarsınız, UEFA toplantısına gitmiştim Beşiktaş'tayken. VAR eğer tartışmayı durdurmak istenmek için yapılıyorsa asla olmayacaktı. Bugün çok daha tehlikeli oldu. Gelen yabancıları artık diyoruz ki herkesin kafasına. Demek ki bunu da ayarlıyorlar. Şimdi konuşulan o. Madem yabancı var, yabancı hakem olsun. Hakemleri kaldırın ortada. Kaldırın ortada. Hiç eğitim eğitim yok. Para harcamayın ya. Madem hazır alıyoruz. Yani şey gibi, ürün gibi. Yani işte tarımda üreteceğine tarımı dışarıdan alıyoruz. Sanayi dışarıdan alıyoruz. Hakemi de dışarıdan alalım ya. Yani o madem ki parayı kullanacağız, orada kullanalım. Bu doğru değil. Onun için yeniden dizayn edilmesi lazım futbolu. Kendi insanına üretilmesi lazım. Yetmediği yerden dışarıdan alman lazım.